Evet.
Ben taahhüt de vermiyorum.
Ali Usta şu anda böyle zoru başardı. Altılık sigortanın içine fazla yer kaplamasın diye bir tane üçlü kesici ve kaçak akım rölesini sığdırmayı başardı.
Taahhüt yok, bir şey yok.
Bu şekilde hattımız geliyor. Aşağıdan böyle toprak altına girdik.
Telefoncu çocuklara şey yaptım, rüşvet verdim de çektim.
Karşıdan evin içine. Böyle buradan kapatmamızı yaptık. Şöyle dolapların içinden buraya kadar geldik. Uçlarımızı çaktık. Az sonra panomuza giriş yapacağız. Enerjimizi vereceğiz. Şimdi bağlantılarımızı girdik. Ee, R S T üç faz bir nötr şeklinde topraklama hattımızın bağlantılarını verdik. Şu an panodan enerji oraya geçiyor. Ee, burayı kapatıyoruz. Kutu içerisinde çıkan çizelgemiz var. Buradan direkt olarak cihazın ortalama boyutunu görebiliyoruz. Su terazisiyle de şöyle ayarımızı veriyoruz. İleri itmeli mitmeli böyle bir şey vardır dedim ve evet.
İtinci oldu.
Şimdiki evet, kapağın arkasında şöyle bir alan var. Burada beş tane vida ile örtme yapmış. Evet, şöyle hem trifaze hem de monofaze çalışabildiğini gösteren bir işaret var. Ee, soketleri pnömatik. Bu aleti yani diğerlerinde de bu özellik mevcuttu. Ee, bunda da yapmışlar. Monofaz bağlantı kurduğunuzda e, yirmi iki K W'nın üzerinde ortalama yedi K W civarında bir şarj hızı alabilirsiniz bu cihazla. Yani monofaz olanlar da bunu kullanabilir. Evinde trifaze elektrik yok, monofaz elektrik varsa yine bu cihazı takıp yedi K W'ya kadar e, alabilirsiniz. Sonra daha farklı bir eve ya da bir yere geçtiğinizde aynen trifaze olarak devam edebilirsiniz. E, güzel bir özellik bence. Çıktığımızı vereceğiz. Buradan cihaza girişini yapacağız.
Sepici.
Sepiciler evet. Ben sepiciler sildir diyorum. Sepiciler doğru.